Selamlar. Bugün sizlere uzun süredir beklediğimiz PAWS airdrop'unun claim aşamasını göstermek istiyorum. Bildiğim kadarıyla KuCoin, Bybit, MEXC, Gate.io gibi borsalarda listelenmesi öngörülüyor ayın 18 itibariyle. Ve bugün itibariyle de claim işlemleri açıldı. Normalde Türkiye saatiyle öğlen 3 gibi açılması bekleniyordu ama duyumlarıma göre Binance'la bir anlaşma söz konusu olduğu için ertelenmiş. Şu an beraber bu işlemi gerçekleştirelim. Ben bu işlemi Phantom Wallet üzerinden yapacağım. Siz isterseniz de tarayıcı üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Phantom'dan göstereceğim ben sizlere. Cüzdan açılmasını bekliyoruz. Borsaya transfer edeceğiniz için bu arada herhangi bir fee, yani işlem ücreti ödemeyeceksiniz. Direkt işleminiz gerçekleşecek. Hemen giriş yapalım. Evet, hesabımıza girdikten sonrasında şu altta büyüteç işaretine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonrasında arkadaşlar şu üstte ziyaret et bölümünün burada normalde bizim Paws'ın sitesi de yer alıyor. Eğer yer almıyorsa bile şöyle aşağı indiğimizde trend site, yani en çok girilen sitelerden bir tanesi olmuş durumda şu anda. Hemen bir giriş yapalım. Buraya girdiğinizde arkadaşlar iki tane önemli kriter var. Bir tanesi şu OG denilen özel bir ödülleri var. Bir görevden dolayı ekstra insanlara bir ödül verdiler. Airdrop artı bu OG airdrop alacağız. Onu da şuradan kontrol edeceğiz. Onu da size göstereceğim. Öncelikle arkadaş biz bir topladıklarımızı kendi emeğimizde olan kısımları alalım. Şuraya TG Dashboard'a tıklıyoruz. Ben doğrulama işlemini cüzdanla yapacağım. Üstte zaten Telegram uygulamasıyla da veya Ton cüzdanıyla da yapabilirsiniz diyor. Ben dediğim gibi Solana üzerinden gerçekleştiriyorum. Benim geçmişteki puanım 313.000'de. 6 tane referansım vardı. Aktif olarak görünmüyor çünkü onlar da premium üye olmadıkları için göstermiyor. Next dediğimizde bana 5648 tane vermişti. Claim'e tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, anlaşmanın şartlarını kabul ediyorum diyoruz. CEX borsalar, yani merkeziyeti olan borsalar. Daha sonrasında cüzdan çekimleri açacak. Tıkladık. Bybit ve Bitget varmış arkadaşlar. İsterseniz bekleyip diğer borsaların gelmesini de bekleyebilirsiniz. Ben açıkçası Gate.io'yu çekmek istiyordum ama sizinle beraber Bitget borsasına çekim işlemini gerçekleştirelim. Diyor ki Bitget hesabınız var mı? Yok derseniz buna yes. Sahibim derseniz de buna tıklıyorsunuz. Şimdi UID ve deposit adres yapıştıracağız. Hemen birlikte giriş yapalım. Benim borsaların olduğu yere giriyoruz. Buradan Bitget'in bu arada cüzdanı değil orijinaline giriyoruz.
Evet. Bitget hesabımıza giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonrasında arkadaşlar bu hemen üstte sağda Add Funds diye bölüm var. Funds'a tıklıyoruz buraya. Şuradan Deposit Crypto denilen alana tıklıyoruz. Daha sonrasında burada coin'in adını yazacağız. PAWS. Çok uzun süredir bekliyorduk. Umarım umutlarımızı, hayallerimizi boşa çıkartmaz. Solana ağında olması bana umut veriyor. Buradan cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonrasında Bitget şurada kenarda dursun. Phantom'a tekrardan döneceğiz. Şu deposit adres bölümüne yapıştırdık. Şimdi geri gideceğiz tekrardan. Buradan da Bitget'e geri döndük. Bitget'ten UID'mizi alacağız. Geri dönüyoruz. Ana sayfaya kadar geri döneceğiz. Evet, ana sayfaya döndükten sonrasında şu sol üst tarafta bir profil fotoğrafı işareti var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonrasında gördüğünüz gibi ismimizin altında bir UID var. UID'mizi de kopyaladıktan sonrasında ben tekrardan uygulamaya dönüyorum. Phantom cüzdana. Tekrar çıktığı için bir parmak okutacağız. UID'mizi de yapıştırıyoruz. Evet. Diyor ki UID'm bu, deposit adresim bu. Değiştirmek mi, devam mı diyorum. Ben de devam dedim. 5648 tanesini Bitget hesabıma confirm dedik. Evet, seçilen cüzdan bu. İşlemimiz başarılı yapıldı. Bitir dedik. Şu anda gördüğünüz gibi bu işlemi gerçekleştirmiş olduk. Hatta buranın bir ekran görüntüsünü alalım. Daha sonrasında şu ilk başta bahsettiğim Solana OG adı verilen göreve geri dönelim. Bunu da çekebilecek miyiz? Evet, kontrol ettik hesabımızı. Onayla dedim. Tekrardan bağlan dedim. Az önce onayladık. Şimdi bağlanıyoruz. Göster. Evet, 1K'da buradan çekmişiz. Bu kazanmışız ekstradan. Ama bunu claim edemiyoruz şu an. Bu muhtemelen ileride çekime açılacaktır. Ya listelenmeye yakın ya da çektiğim hesabıma dahil ederek ekstradan artı 1000 olarak üzerine ekleyip göndereceklerdir. Ya da sonrasında fiyatta bir düşüş olmasın diye cüzdanlara çekebileceğimiz miktar olabilir. Ben bu işlemi bu şekilde gerçekleştirdim arkadaşlar. Siz bu işlemi tarayıcı üzerinden yapmak isterseniz veya bilgisayardan yapmak isterseniz şu yukarıda gördüğünüz adres kısmına tarayıcınıza yazıp cüzdanınızla bağlantısını sağlayıp oradan da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben mobilden gerçekleştirdim bu işlemi. İşlem bu kadar.
Umarım hepimizin beklentilerinin üstünde bir getirisi olur. En azından uğraştığımıza değer. Son uğraştığım artık Telegram airdroplarından bir tanesiydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu ve bunun gibi videoların devamı için abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.